Sigara içebilir miyim?
Kahve de içersin.
O zaman acı olsun.
Sen kimsin lan meydan okuyorsun?
Kardeşin de böyle söylemişti. Rahmetli.
Ulan dokuz canlı Polat olsan keserim seni, akıllı ol.
Kadınlarla uğraşma. Ablanın kellesini keser, koynuna veririm. İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz uygularız. Büyüklerinize böyle iletin.
Geldi lafını söyledi gitti.
Nasıl gitti Cemal?
Abla geldi bir tufan, gitti bir boran.
Benden habersiz hiçbir şey yapmayacaksınız.
Bir şey yaptığımızda muhakkak bilginiz olur. Haberi size ulaşır.
Ne demek istiyorsun sen?
Demek istediğim şu. Bizi kimse kör kuyuya atamaz. Seni dinliyorum.
Dinleyecek bir şey yok. İşini bitir git.
Şşş. Sessiz dedim.
Avukat kızı kaybetmekten korkmuyor musun?
Senin Meral'i kaybetme korkundan daha az. Benim davamın ortağı mısınız? Ortağıyız. Pişman olacağınız şeyi yapmamaya, yaptığınız şeyden pişman olmamaya hazır mısınız? Hazırız. Bayrak, Kur'an, silah üstüne yemin eder misiniz? Ederiz. Memati, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.
Bu ne?
Kötü köpek sürüye kurt getirdi. Aslan amca. Bak Aslan Bey, ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım.